Rusya ile Ukrayna arasında sıcak çatışma tehlikesi hala devam ediyor. Bu arada dikkatler Belarus'a çevrildi. Rus ve Belarus orduları müttefik kararlılığı 2022 tatbikatına başladı.
Ukrayna krizine diplomatik çözüm aranırken Rusya ve Belarus orduları güçlerini birleştirdi. İki ülke müttefik kararlılığı 2022 tatbikatına başladı. Tatbikat Belarus topraklarında yapılıyor. Şu anda ülkede 30 bine yakın Rus askeri ve yüzlerce zırhlı araç var. Rus ordusu en modern ve güçlü silahlarını komşusuna yığdı. Ukrayna sınırındaki Brest bölgesinde 2 adet S-400 sistemi konuşlandırıldı. 12 adet Suhoy 35 savaş uçağı ve uzun menzilli Rus bombardıman jetleri göreve hazır. Askeri manevralar 20 Şubat'a kadar devam edecek. Rusya Savunma Bakanlığı tatbikatın amacının yabancı ülkelerden gelen saldırıyı engellemek, terörle mücadele etmek ve sınırları korumak olduğunu açıkladı. Karadeniz'de de sular ısındı. Rus donanmasına ait 3 savaş gemisi daha Çanakkale ve İstanbul Boğazları üzerinden Karadeniz'e girdi. 6 gemiyle deniz tatbikatı yapılacak. Rus ordusu aynı zamanda Kafkas bölgesinde tatbikat düzenliyor.